Güzelmiş lan tadı. Ne yapacağım? Hay, anlıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler hepiniz Türkiye'nin en gerizekalı, en mal, en manyak videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu arada bana bugün akşam ya da dün akşam ne ya şey getirmişti işte hamburger, neyse. Bir tane kutuda böyle 30 TL'lik böyle bir şey var ama bu kutuda değil tabii ki de. Şimdi bunları teker teker hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. Dökülmüştü, şöyle izleyin siz. Şimdi teker teker hepsinden birer birer alacağım. Şimdi çilekli. Bu, bunun adını bilmiyorum. Bak eyeliner çekmeye çalışırken elime de çekmişim. Bir tane kalpli. Ne portakallı. Bak buna bu aynı gibi. Değil mi? Hepsi aynı mı ya? Kirazlı. Böğürtlenli. Aa bak bu şey böğürtlen. Çilekli bu da. Bilmem ne. Bir tane bu bir şey buldum. Nazar boncuklu gibi. Bu kadar herhalde. Aa, bu ne lan? Aa. My God. Şununla şu aynı gibi arkadaşlar. Aynı zaten ama deneyelim. Hatta bunu bırakalım, zaten aynı, kalbi kötü onun koyduğum şeyin. O zaman hep aynı şeyler koymuşlar. Şimdi videocu kısa olacak ama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var arkadaşlar elimde şu anda. Şimdi şu kutuyu dökeceğim. Gördüğünüz gibi içi bomboş. Ve şimdi gözü kapalı seçeceğim.
Aa, çilekli. Hay anan diyeyim ya. Ha, arkadaşlar ben bunu çubuklu olanını da görmüştüm. Ama ben bunu ilk gördüğümde çubuklu sanmıştım. Ama maalesef böyle. Bu oyun aylarım güzel diye bu tarafı göstermiyorum. Hatta bu tarafı göstereyim, şöyle durayım. Mükemmel tadı. İsraf olmayacak tabii ki de, video bittikten sonra yiyeceğim bunların hepsini. Onda 10. Onda 10. Hatta onda 1000. Gerçekten 1000. Neydi? Aa, nazar boncuklu. Bunun iyi olacağını düşünmüyorum. Aa, 2 dakika açtım. Onda 0. Nane hiç sevmem. Nazar boncuk tadı yok. Nazar boncuk yemişim de sanki. Sonra bir cookie'den yaptım. Eğer abim izin verirse. Aa, portakal. Portakalo, portakalo. İngilizler portakalo. Bak bunu da 2 saat açamayacağım şimdi.
Parlak mı?
Makas yok yanımda. Buradan başka bir bak. Şunu şu aynı zaten gördüğünüz gibi. Bunu açması daha kolay. Aa bak. Bunun paketi küçük ya. Çok küçük bunun paketi. Bunlarınki biraz büyük. Şu an yanımı görüyor musunuz? Bak Neyse. Evet şimdi ya açamıyorum.
Küçük boylu olan var ya Nursel'in oğlu.
Heh.
O. Ne? Abimi aradım konuştum.
Onda 10 yani. Ay dur buradan seçmiyordum, pardon, buradan seçiyordum.
Vereceğim alsın o zaman anneni ara da.
Aa.
Bünyamin.
Heh. Bu kalp kötü ama ben bunu seçmemiştim.
Anneni ara da.
Hayır, ben bunu seçmemiştim.
3000 lirayı vermediyse tamam alsın.
Aa bak bunu seçmiştim ben kalp olarak.
Öyle olsa arardı. Tamam. Götür orada dursun, açarsa satar, tamam.
Olmuyor.
Geliyorlar mı?
Büyük paketli yok mu ya?
Geliyorlar mı şimdi?
Ha. Hay a.
Komşular alsınlar da evini götürsün.
Ya yeter yeter. Hiçbiri açılmıyor. Ah. Hadi bak. Onda 1500. Diğerlerini hemen deneyeyim. Ama çıkartınca biraz tat değişiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben hayat hilinde de denemiştim. Bunu böyle alıp neyse. Bunu böyle alıp böyle yapıyorsun. Eyeliner'ı çekiyorsun zaten. Benim için artık bu çok kolay oldu. Ya ben neden buraya bak? Ege 3 tane kaldı zaten. Aa kirazlı. Şurada bakınca da kirazlı gözümü çekmişti. Şu kirazlı en uçta duruyordu. Evet en uçtakini alacağım. Çünkü bu açılmıyor. Abi açılmıyor ya. Hepsinin paketi küçük olduğu için. Bakın bakın. Ne kadar hızlı konuştum. Ya nerede kirazlı? Ha. Hay a. Ya yok. Açılmıyor mu? Bunu açmak imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Hemen makas alıp geliyorum. Ay yoruldum. Fıtı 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 fıtı.
Geldim geldim. Bir makas aldım. Şaka şaka. Ya bu zamanı neden almadım? Ben bilmiyorum. İlk de çok güzel geldi. Çıkartınca da çok güzel geldi ama ortasında biraz kötü olduğu için 1000 sadece. Ya ben şuraya bakmaktan üşendim artık. Hayır bu da vardı. Bunu neden koymamışım? Düşmüş. Aha. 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 No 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 no. Bak şimdi reklam yapacağım. Aa, en sevdiğim şeker. Aa, açıldı. Açılmayacak şu an sanmıştım. Pıtık. Normal şekerler. O yüzden bir. En sevdiğim şey. Bu gözü kapalı. En sevdiğim şeker gelmiş, gözü kapalı bile. Uf, açamıyorum ya. Aha, makasım geldi. Aa, çok kolay açıldı. Hemen yemem lazım. Şaka. 1500. Hatta 2000. Arkadaşlar hepsi çok güzeldi. Böyle tadım videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Karnım ağrıdı. Hadi, hadi görüşürüz. Hadi. Bay bay. Allah'ım ağlayacağım şimdi, bu kadar şeker var. Aynısından. Aynısı. Bir dakika arkadaşlar, durdurmamam lazım çünkü biz karpuzluyu denemedik. Aa, biz karpuz denemedik. Ben biraz denedim ama tadı çok kötüydü videodan önce. Hakkını veriyor. Buna 4000 arkadaşlar. İlk denediğimde kötüydü. Öptüm, hadi görüşürüz.